Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Temmuz iki bin yirmi yay.
Ortak gelirlerde artış. Ortak gelirlerde artış. Çünkü yay burcunun aslında ikinci evi üzerinde oluşacak olan çok kuvvetli bir dolunay ve dolunayla beraber gelen ay tutulması. Ve bu önemli bir ay tutulması, on beş derece Oğlak'ta olduğu için e, yay Oğlak Kova diye gittiğine göre parasal kaynaklar, maddi konularla ilgili bir sürece girmek.
Hmm.
Yani e, gelirlerin artması ama bazı gelir kaynaklarıyla ilgili yapılarında sonlanması. Yani bir gelir kaynağı sonlanabilir, yeni bir gelir kaynağı başlar. Böyle çalışır bu. E, borç alacak ilişkilerinde bir döngünün bitmesi anlamına gelir. İşte bir kredi borcun vardır, kredi borcunu bitirirsin ama gene bir kredi alır kendini borçlandırırsın gibi böyle bir döngüye gidiyor. Zaten Jüpiter de ikinci evlerinden girdiği için yay burçlarının elleri biraz daha iyi. Maddi ve ekonomik olarak durumları biraz daha iyi olabiliyor. Ama bir kısım yaylarda hem Jüpiter'le hem Satürn'le mücadele ediyor.
Hmm.
Yani gelen parayla giden para arasındaki dengeyi kurmaya çalışıyorlar. Böyle bir döngü var. E artık doğum haritalarında şöyle söylemek gerekirse yedinci evleriyle birinci evleri arasında artık yay ve ikizler kaspı üzerinde güneş ve ay tutulmaları başladı. E şimdi bu e, güneş ve ay tutulmaları ilişki, ilişki dinamikleri, birliktelik artı bazıları estetik ameliyatlar yaptıracak, bazıları kilo vermek isteyecek, bazıları Eylül'den itibaren bu konuyla hareketlenmek için şimdiden araştırmalara başlayacak.
Hmm.
Temmuz ayı bol bol araştırmaların yapılacağı, sosyal hareketlenmenin olduğu, maddi kazançların da yoğunlaştığı, aşk için eh işte diyebileceğimiz ama o eh işte bile eğer doğru bir Jüpiter ve Mars'ta ateş gibi bir ilişkiye sebebiyet verebilir. Güzel gökyüzü sembollerinin olduğu bir ay. Evet, bazı sorunlar var. Zaman zaman evin içinde çıkabilecek onarımlar, bazen eğer varsa çocuğun, çocuğunun eğitimi ve çocuğunun çevresiyle ilgili iletişimsel bazı sorunlar. Bunlar doğum haritalarındaki çeşitli kombinasyonlara göre olacak. Ama yayın kökü sağlam arkadaşlar. Jüpiter Oğlak'ta. Sevgiler.